Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle korku mapı çekiyoruz. TheAslym diye bir yer. Yanımda iki tane konuk var. Bu benim kardeş kanalım zaten.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben de başlıyorum beyler.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ben Brazter oynarken sizlerle bugün korku map'i çekiyoruz. Yanımda iki tane konuğumuz var. Oğuzhan, Danışan işte.
Ben.
Bir de Süha var. Yani Nikli diye. Yine.
Başlayayım ben.
Başla.
Aa, dur başlayayım.
Başla.
Merhaba arkadaşlar. Ben Siyah.
Bağırma.
Bugün sizlerle bir korku map'i çekiyoruz. Yanımda iki insan var. Şahıs.
İnsan biz hayvan mıyız lan? Sen kime hayvan diyorsun lan?
Yok yok yok. Hayır. Birisi Oğuz, birisi Hüseyin. Merhaba değil.
Zaten merhaba gençler.
Merhaba.
Şimdi bir dakika, linki bunu siktir edin, sakın buna basmayın.
Tamamdır.
Şuna da basmayın, buna da basmayın, buna basıyorum. Bastım. Biz her şey tamam mı? Onunu.
Bu yol ne lan?
Oha, bu ne lan?
Bu yol ne Allah aşkına?
Ben yerde niye geziyorum?
Neyse beni takip edin.
Küfür serbest beyler.
Hele ben bayağı. Ha, tamam.
Bu da şey gibi lan gel.
Bildiğim kadarıyla şuradan bir yerden giriliyor aynen. Gelin beyler.
Şey. Nerede lan? Ha, burada. Ama bu çimenler ne lan?
Ben buradayım.
Yavaş yavaş hadi. Ben şu İngilizcesi iyi oyunlar okusun şu yeşil şeyler.
Böyle korkuyorum.
Onun avradını!
<laughs>
Ne oldu lan?
Yavaşlık geldi.
Oo, üşüdüm.
Ben de işemedim.
Üşüdüm bir anda.
Ananı sikeyim. Ne yapıyor oğlum bu?
Ben bir şey çıkacak ama.
Hani bir şey çıkacak. Korkuyorum. Ben açmak istiyorum. Oo. Aa, aa,
Ananı sikeyim.
o neydi lan?
<laughs>
Üşüdüm. Üşüdüm vallahi üşüdüm.
Ben şu ilk önce aşağı gidelim Oğuz.
Tamam.
Tamam.
Her yeri gezeceğiz. Allahu Ekber.
Ananı.
Korkuyorum. Korkuyorum. Oha, bıçak var lan yerde. Bıçağa benzer bir şey.
Dur dur bıçak çık çık.
Aha. Lan kim vuruyor?
Çık bıçağı. Aa dur dur.
Üşüdüm.
Ver lan bıçağı.
Oo, bu da benim beyler. Aktiflik.
Aha.
Lan bu demir yolu lan.
Olsun olsun, bıçak olarak kullanırız biz bunu.
Aynen güzel olur. İyi ekleme. İyi gelin beyler, ne yapak?
Gençler benim kızıltaş meşalem var. Şuraya koyalım biraz aydın.
Koy aynen ya, üşüdüm ben vallahi bak.
Abi gelin beyler.
Çok korkuyorum lan.
Haydi bismillah.
Aynen ha. Öyle bir tekstür pek ki.
Buradan girmem ben.
Bu map'i yapanı sikmek istiyorum. Nereye gidiyoruz?
Buradan buradan.
Üşüyorum, üşüyorum.
Korkuyorum.
Al işte. Bu ne lan, labirent gibi.
Bu ne lan?
Oha, o ipler merdiven ha.
Nasıl çıkacağız?
Galiba. Hiçbir şey.
Çok güzelmiş şimdi lan dışarısı.
Nasıl çıkacağız bunu?
Merdiven mi lan bu?
O değişik bir şey.
Galiba. Ha, gelin beyler şuradan şuradan gelin. Gelin lan. Lan gelin.
Anı.
La olsun.
Ha buradan. Aynen doğru doğru.
Haydi bismillah. Önümüze kesin bir şey. Ha burada. Gel çatı burası.
Obo beyler. Bu ne lan?
Lan lan!
Ne oldu? Gel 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 çabuk gel. Korku. Ay.
Aşağı bak diyor.
Aşağı bak.
Ananı sikeyim!
Öleceğim öleceğim. Oha.
Ananı!
Aha kararda lan Eda.
Yarraklarını yiyeyim sen.
Asiktir.
Aa ben düştüm. Neredeyiz?
Bura nere lan? Devam edelim beyler.
Oğlum korkuyorum lan.
Bilmiyorum lan. Neredeyiz? Ben de korkuyorum.
Ananı aşağı düştüm.
Hepimiz korkuyoruz.
Burayı yapanı sik. Gelin beyler.
Kanaldayız lan biz böyle bir şey.
Korkmuyoruz. Kafa atın gençler, kafa kafa.
Beyler kanalizasyondayız.
Sağ mı sol mu?
Buradan. Ne? Ne nedir lan?
Bir yavaşlık.
Aynen bana da yavaşlık geldi ha.
Ve herhalde arkadaşlar.
Örümcek ağlarına dikkat.
Burada nereye gideceğiz?
Nereye gidiyorsun lan? Ha o gidiyor. O. E. Ha buradan sağa gidiliyor bak. Gelin. Oha kapalı.
Evrim döndü ama.
Bu taraftan.
Üşüyorum. Korkudan üşüyorum.
Hep yapanın
Zaten yavaş geldi sinir oldum.
Lan!
önüme bir şey çıktı ama.
Benim önüme az önce zombi çıktı biliyor musun?
Yarasalar da korkutuyor yani.
Ben korkudan üşüyorum.
Bir de önümüze tam jumpscare çıkıyormuş var ya.
<laughs> Vapangan mısın?
<laughs>
Abi bitmedi. Ha buldum.
Bir bitmediniz amına.
Geldi, gelin beyler buldum.
Benim zaten 5. bölüm. Korku videosu olarak.
Gelin merdiven. Haydi bismillah. Ha tamam. Ha
Aa ben buradan
Çıkamıyorum.
şimdi geldik.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Ananı! Lan burası da başlangıç mı?
Al işte.
Daha yeni başladık lan ona.
Eyvah eyvah.
Kim giriyor beyler?
Ben girmem.
Ben.
Ananı girmeseydim.
Hiçbir şey olmadı ki.
Oğlum ne oluyor?
Hiçbir şey.
Ben buradan girersem kesin jumpscare çıkacak. Onu biliyorum.
Allah!
Beyler bekleyin lan yavaş gidin.
Dur Bismillah, bismillah.
Bismillah. Tövbe o ne lan? Tavla nedir?
Blok geldi.
Tebeşir falan bulmamız lazım.
Görüntüye bak.
Ananı!
Bende müzik diski var.
Bende niye yok? Korkuyorum beyler.
Boş ver oğlum, yürü yürü.
Gelin lan gelin gidelim buradan. Şuraya bakak.
Ha git.
Oha burası ne?
Lan lan.
Beyler yakın duralım birbirimize ha, kaybolacağız.
Ananı.
Kafeterya yazıyor.
Arın.
Böyle ben böyle gizemli yerleri çok seviyorum.
Gelsenize.
Ha bekleyeyim mi?
Gelin lan.
Oha. Adam güzel yapmış yani.
Şuraya girebiliyoruz, gelin lan.
Ben bıçak buldum beyler.
Nedir?
Knife buldum.
Bizde de var knife.
Aa, şunları açabiliyorum.
Aa, fırlatıcı var. Bakalım içinde. Aa, bıçak var.
Ay, aynısı bana çıktı.
Bende de var beyler knife.
Knife.
Gel.
Bende
Vallahi var ya beynine vururum.
Ve
de başka var mı lan?
Gerçekten vururum.
biz niye hiç ses duymuyoruz ki, ben anlamadım.
Beyler neredesiniz?
Aa, süper. Gençler ana sesleri 50 yapın.
Ana ses 50 mi?
50 zaten bende.
30, 45, 53 yaptım neyse.
De benim diğer şeyle her şey kapalı.
Gençler buraya girersek kesin çıkacak. Kesin.
Aynen.
Haydi biz. Hadi.
%100 eminim.
Ben giriyorum beyler. Allah.
Oradan gitme, oradan gitme. Yürü yürü.
Aynen gel gel.
Abi, aga burası neresi lan? Aa, çıkış.
Aha çıkış. Beyler çıkışa geri döndük yani.
La, dur dur gel.
Al işte. Yanlış yere gittik.
Gelin lan.
Beynim.
Aa, buradan buradan. Ne yazıyor? Bilmem ne bilmem ne. Burası demirli.
Buraya şalter lazım.
Korkuyorum. <laughs> Biz yalnız bırakma. Biz. <laughs> Gelin gidelim. Oha bu ne lan? Tövbe tövbe. Ne çağırdı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuradan şöyle bir gitsek chest bulur muyuz?
Yok lan bir şey orada. Gelin gelin şuraya girek bence. Library lan. Kütüphane gel gel lan gel.
Eyvah eyvah eyvah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Eşhedü enne ilahe illallah.
Yol nerede lan? Anan.
Biri bir şey bana vurdu. Onunu.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey görmüyorum ha şu an.
Ben görüyorum da.
Evet, ben parlaklığı azıcık açacağım ama.
Hele bu ne lan?
Hayır hayır hayır. Parlaklık açmak yok.
Abi seyirciler görmüyor.
Lan ne seyirci.
Ben görüyorum.
Parlaklık 80, 85 yapın.
Buraya bile gözükmüyor lan.
Ben vallahi 85.
Ben görebiliyorum beyler. Benim sıkıntım yok.
Neredesiniz lan?
Lan bana ne vuruyorsun?
Geç şöyle geç.
Siz neredesiniz?
Gel gel. Ha.
Ananı.
Oha sandık. Oha oha.
Knife.
Hanginiz var lan?
Bana gerekliydi.
Pimp stuff. La oğlum bak. Oğlum.
Aktivatör demiyorum. La dur, öleceğim öleceğim. Nereye gideceğiz?
Beyler gelin ne yapalım? Tek bilmem ne bilmem ne diyor.
Bunun çıkışını bulun ilk önce. Al işte.
Lan neredesin? Biz sen bugün ha tamam.
Ha gelin beyler gelin. Ha.
Aynen bir şey bu.
Aa, buldun mu?
Kimde şalter var?
Bende yok.
Bende yok şalter.
Şalter olan?
Ha nereden bulacağız?
Gençler galiba stafflarla falan açacağız galiba oraları.
Beyler kimde şalter var?
Bende yok abi. Kimse de yok.
Bilmiyorum, ben bir deneyeceğim.
Şalter işi yapalım. Bir şalter bulmamız lazım.
Yok. Olmuyor.
Dur.
Knife'la açabiliyoruz mu?
Gelin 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 gelin. Gelin. Lo.
Aa gel gel aynen aynen. Oha. Tövbe yarabbim bismillah.
Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Aynen ben de. <laughs> Tam yeşil.
Kesin önümüze çıkacak bir şey.
Tuğla görüyorum başka hiç. Biz Allah.
Aynen. Çok tehlikeli yerlere benziyor.
Aa. He şey buldum. Şalter buldum.
Aşağı,
Aa vallahi.
Kaldı.
o zaman aşağıdaki kapıyı şey yapacağız.
Ya şu üst tarafa da bakalım.
Aynen üst tarafa da bir bak. Gelmiş.
Üst tarafta da hiçbir şey yok üst tarafta. Onu ölürsün.
Hayır lan sandık gerçi sandık bu.
Gel. Hadi beyler açıyorum.
Ön tepe.
Haydi.
Oğlum bu ne lan, ne indik?
Bekle bir bizi bekle lan.
Neredesin?
Buradayız.
Aç.
1 2 3. Ay. Lan.
Koysana oğlum.
Şuraya koy işte.
Ay. Lan.
Bismillah ben girerim. Oo beyler çok değişik bir şey. Oo, orada bir tane şalter var bakın ha.
Parkur. Al işte.
Evet ben de.
Ya ben parkurda kötüyüm. Ben bir videoyu durdurayım.
Bir yerde kaldı. Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar geri döndük. Yaptım ben. Yaptık biz.
Yalnız bir tane beyler bir tane kaldı yalnız şeyde.
Merhaba arkadaşlar geldim.
Bir tane daha sandık vardı parkurun orada.
Al işte.
Onu almadık galiba.
Bekleyin.
Ya oğlum ya başlarım parkuruna ya. Game Mode 1. Şalter.
Kır lan şurayı. <laughs>
Aynen ha.
Hayır hayır şalter sadece. Kırmayın.
Aynen şalter.
Map'ı bozmayın.
Boka dön. Map boka dön. Onu da indir.
Tamamdır.
Ah.
Oo.
Oha.
Güzel sistem ha. Kabul edin.
Ve beyler bunlar cam yalnız.
La bu ne ya? La.
Çaktırmayın.
Cam mı?
Cam mı?
Ha.
Çaktırmayın gençler.
Cam olarak yapmış ya. Yağmış ya. Ve içerilerde sandık olabilir.
Kırma lan. Niye kırıyorsun? La kırma!
Al işte. Lan!
Ananı bukta kaldı. Tepe ol.
Al! Oğlum. Ben şunların içinde sandık var bildiğim kadarıyla. Şu hapishane.
La abisi kırmayın.
Ha, ben kırmıyorum ki, ben kıramıyorum.
Al.
Değil mi? Aa gelin.
Warden office var. Aha.
Oo yay buldum. Okların hepsini ben alırım.
Şimdi herhalde savaş yapacağız.
Alırsın alırsın.
Veya dur ben Game Mode 1'de şey yapalım, alalım.
Abi ok. Aynen ok verin. Ok ver bize lan.
Gel gel gel.
Hayır ya.
Neyse tamam aldım.
Bak.
Hadi. Devam edelim beyler.
Game Mode 2 yap.
Tamam devam.
Game Mode 2. Ha yaptım mı?
Hani şalter?
Hadi devam.
Bir tane şalter lazım bize.
Al işte. Ananı sikeyim!
Ananı.
Ananı başım soyusu başım sikeyim!
Oo.
Ne?
Kanki sen de gidersen sevinirim ya. Gitsene.
Abi ne oldu öyle?
Git git.
Öldün mü?
Git git.
Ölmedi.
Ödüm bokuma karıştı abi.
Oo.
Ananı.
Abi.
Ben bunu giyerim beyler. Elmas kaskıma hoş geldiniz.
Ne oluyor lan? Kaldık burada.
Oğlum ne oluyor, bir tane blok çıktı.
Aynen abi, biz burada kaldık.
<laughs> Oğlum çekilin.
Oo.
Çıksın biri.
Ben çıktım.
Çık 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 çık. Aha. Dur. Dur çık bir çık.
Bunları ananı bacını.
Aha.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Bukta kaldı, bukta kaldı.
Konuşuyorum ben.
Aç bir daha orayı. Ha, aman, ha. Ha.
Oğlum sesler geliyor.
Çıkın oğlum ya.
Tamam ben çıktım. Ha çıktık lan, buradan çıkılıyor mu? Tamam.
Lan geçemiyorum.
Tam çık çık. TP atıyorum.
At.
Aga. Map'i yapan anasını soyunu.
Aha bir tane şalter şeyi.
Şalter olmasa lazım.
Nerede lan şalter?
Bende yok.
Al işte.
Bende yok.
Aa, camları kırmak yasak değildi.
Ben sana demedim mi? Dinlemiyoruz ki beni. Ben bu bulamadım. Abi azıcık konuşsanız.
Bunlar da bir yer.
Bak. Abi. İnşallah oyun sesi gelmiştir ya videoda.
Neredeyim ben?
Ben videoyu kontrol edeyim.
Allah Allah.
Korkuyorum abi.
Ya keşke webcam.
Aa, bulamadınız mı şimdi?
Yok. Ya sende bir tane var olması lazım.
Yok ben yemin ki yok.
Allah sizin.
Acaba
Ses ne lan?
Lan.
Ses ne?
ne sesi?
Buna garip. Şuraya ok atın. Şuraya ok atın.
Nereye?
Şuraya ok atın. Ses geliyor.
Benim yayım yok. Ay okum yok.
Bakın.
Aynen ha. Bekleyin ben bir kesin
Lan sıkma sıkma, korkuyorum.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Orada bir düğme var herhalde. Onları isabet ettireceğiz.
Kaçın lan.
Ne oluyor lan?
Kaçın.
Allah!
<laughs>
<laughs>
Korkudan var ya.
Kaçın.
Oo beyler şurada sağlam bir şey var.
Gençler evet, jumpscare hazır olun.
Oha. Oha. Oha ne oluyor lan? Oha adam geldi.
Ananı! Aa!
Lan! Lan geber geber geber.
O kim lan?
Ne oluyor lan?
O kim?
Ne oluyor?
Allah kahretsin öldük.
Amık ne oluyor?
Ne oluyor lan?
O ses ne?
Ananı!
Aa, cehennemde yanıyoruz falan. Aa, oh neredeyiz lan?
Aa!
Bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi, biz öldük. Oh.
O rüya mıymış bu?
Allah Allah, rüyaymış. Ne güzel rüyamış.
Nether yıldızı buldum lan.
Allah belasını versin rüyanın ya.
Rüyaya bak lan adam. Adam rüyasında final diyor, bitti.
Aa, hayır oğlum, buraları gezeceğiz daha.
Ki böyle ya lan. Ha.
Oğlum adamın ne fantazili rüyası varmış lan.
Aynen lan.
Adam bildiğin Leni midir nedir gelmiş kafa atıyor bize adam.
Hatırlıyorum.
Aynen lan.
Ödüm koptu lan benim.
Orada sen görmedin. Bana da atıyordu kafa.
İlk önce size şey yaptım.
<laughs>
Tabii sen arkada saklanıyordun herhalde bir şeyle.
<laughs>
Arkadaşlar daha bitmemiş dedim ya.
Videonun kısa olması iyi oldu bizim için.
Ama
Burası neresi?
Gene mi karanlık yere gidiyoruz?
Gelin beyler aşağı.
ben aşağıya iniyorum zaten.
Lan nere ama. İnin bitmiyor.
Nereye amanla?
Açıl lan, bitmiyor.
Videoyu mu durdursun? La yeter, videoyu durduruyorum ben.
Ha tamam bitti, tamam.
Tam bitti, aynen aynen.
Ne diyor? Under falan filan Inter Milan.
Altta bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Bu düğmeler ne işe yarıyor?
Alta insek mi? Ha hayır o. İnmem ben. Aa, dur.
Oo oğlum burası morg.
Neresi lan?
Burası morg beyler.
Oo aynen.
Nether yıldızı var içinde.
Oğlum.
Aynen, bende de Nether yıldızı var şu anda elimde.
Morg var burada.
Hatta yanıyor birisi. <laughs>
Aa.
Aga bu ne ya?
Aynen ha, adam ya.
Adam işsiz.
İşsiz.
Yapacak bir şey. Bu ne Allah aşkına, bu ne, bu ne?
Heh, mor.
Amına işsiz ya.
<laughs> Bu ne, bu ne?
Aa şurada yer var.
Yapacağın yere.
Bitti herhalde lan.
Arkadaşlar videoda sesler gelmemiş olabilir.
Bitmedi.
Bundan dolayı çok özür dilerim. Jungle. Jimnastik yeri al işte.
Ananı.
Ve burası jimnastik yeri. Oh yeah. Bak.
Hani lan?
Yeah yeah. Bak gıyım yazıyor ya. G jimnastik. Yeah. Burası jimnastik yapıyorlarmış.
Boş ver. <laughs>
Aa gelin gençler, buradan çıkıyoruz.
Aynen aynen, çıkıyoruz buradan.
Bitti map.
Allah bitti, şükürler olsun.
Arabamız al işte.
Oh, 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 bitmedi.
What the fuck?
Al işte hani bitmişti, Allah sizi kahretsin. Ananı sikeyim.
O ses.
Babanı sikeyim.
O ses ne oğlum? O çığlık sesi neydi?
Aynen aynen.
Şimdi bitti herhalde.
Aynen.
Ha şimdi bitti.
İnşallah.
Ulan bu ne?
İnşallah. Oha ya, ne mapmiş lan.
Ne oluyor oğlum?
Bitti. Map bitti. Map.
Tamam.
Bitti. Alırız.
Görüşmek üzere, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aa müzik başladı.
<laughs> Kopun.
But first, Fuck her right in the pussy.
Sesiniz az geliyor.
Map bitti ya, onun için müzik yapmış ya.
Aynen.
Gençler, evet. Basıyorum. Kopun.
But first, Fuck her right in the pussy.
Beyler bir de buna basın.
Ben ona bastım.
Bir orada.
Abi sesiniz az geliyor yani.
Son bir kez daha kopalım ve videoyu bitireceğim ben.
But first, Fuck her right in the pussy.
Ben bitirdim.
Oh yeah. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
But first, Fuck her right in the pussy.
Oh yeah. Gerisi gerisi.
Tamam hadi ben bitiriyorum videoyu.
Oh yeah.